Mu ve mü ile başlayan kelimeleri neden bilmelisin? Günlük hayatta sıkça kullandığın ama kökenine dikkat etmediğin kelimeler var. Mühendis, muavin, müfettiş, muallim, mütefekkir, mucit, muhabir gibi. Peki hiç düşündün mü bu kelimeler neden hep mu mü ile başlıyor? İşte bu küçük detay hem anlam bilgisini çözmende hem de paragraf ve sözcük türü sorularında sana büyük bir avantaj sağlar. Bu konu neden önemli? 1. Anlam bilgisi ve sözcük türü sorularında hız kazandırır. Bu kelimelerin kökenini bilmek cümledeki anlamı daha hızlı kavramanı sağlar. 2. TYT Türkçe'de kelime anlamı sorularında avantaj sağlar. 3. AYT edebiyatta terim ve meslek adları ile ilgili sorularda çıkar. Tanzimat, Servet-i Fünun gibi dönemlerde geçen metinlerde bu kelimelere çok rastlanır. Bu kelimelerin ne anlama geldiğini bilen metni şıp diye çözer. Hadi başlayalım. Birinci kelimemiz haber. Yani edinilen bilgi anlamına gelir. Haber kelimesinin başına mu eki geldiğinde muhabire dönüşür. Muhabir, haber işini yapan kişidir. İkinci kelimemiz hendese. Hendese kelimesi geometri, hesap ölçü işi anlamına gelir. Hendese kelimesinin başına mü eki geldiğinde mühendise dönüşür. Mühendis, hesaplayan teknik iş yapan kişidir. Üçüncü kelimemiz icat. Yeni bir şey bulmak anlamına gelir. İcat kelimesinin başına mu eki geldiğinde mucite dönüşür. Mucit yeni bir şey bulan kişidir. Dördüncü kelimemiz hesap. Hesap tutma işi anlamına gelir. Hesap kelimesinin başına mı eki geldiğinde muhasebeye dönüşür. Muhasebeci hesap tutan kişidir. Beşinci kelimemiz hitap. Seslenme anlamına gelir. Hitap kelimesinin başına mu eki geldiğinde muhataba dönüşür. Muhatap, hitap edilen kişidir. Altıncı kelimemiz tefsir. Açıklama anlamına gelir. Tefsir kelimesinin başına mü eki geldiğinde müfessire dönüşür. Müfessir açıklama, yorumlama yapan kişidir. Yedinci kelimemiz teftiş, denetleme anlamına gelir. Teftiş kelimesinin başına mü eki geldiğinde müfettişe dönüşür. Müfettiş, denetleme işini yapan kişidir. Sekizinci kelimemiz iman, İnanç anlamına gelir. İnanç kelimesinin başına mü eki geldiğinde mümine dönüşür. Mümin, Allah'a inanan kişidir. Dokuzuncu kelimemiz tefekkür, düşünme anlamına gelir. Tefekkür kelimesinin başına mü eki geldiğinde mütefekkire dönüşür. Mütefekkir, derin düşünen kişidir. 10. kelimemiz cihat, mücadele anlamına gelir. Cihat kelimesinin başına mü eki geldiğinde mücahite dönüşür. Mücahit, mücadele eden kişidir. 11. kelimemiz talim, Öğretme anlamına gelir. Talim kelimesinin başına mu eki geldiğinde muallime dönüşür. Muallim öğreten kişi demektir. 12. kelimemiz tercüme. Çeviri anlamına gelir. Tercüme kelimesinin başına mü eki geldiğinde mütercime dönüşür. Mütercim, çeviri yapan kişidir. Sevgili gençler, TYT'de, AYT'de paragraf sorularında, anlam sorularında bu kelimeler karşınıza çıkar. Bu tür kelimelerin anlamlarını bilmek soruyu çözmenizi hızlandırır.